Herkese selamlar. Ben Ediz. C S iki skin ticareti yaparak bir ayda ne kadar kazandım serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ama videoya geçmeden önce bu videonun sponsoru Skinsmonkey. Skinsmonkey en geniş skin seçeneğine sahip ve en düşük komisyonla anında takas yapabileceğiniz bir sitedir. Yani skin alım satımı bu sitede çok çok kolay. Alım satım demişken Skinsmonkey'de şimdi takas yaparak beş dolara kadar ücretsiz bakiye kazanabilirsiniz. Günlük, haftalık ve aylık çekilişleri var. Ve bu çekilişlere katılmak tamamen ücretsiz. Ve en son olarak Ediz kodunu kullanarak para yatırdığınızda yüzde otuz beşe varan bonus kazanabilirsiniz. Skinsmonkey sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Mayıs ayında olan market manipülasyonundan sonra Haziran ayında çoğu skin arttı. Yani piyasa çok güzel gidiyor. Hep böyle gideceğini zannetmiyorum. Ama piyasa güzel giderken ne kadar kar yapmışız? Gelin hep birlikte bakalım. İyi seyirler. İlk skinimiz kelebek bıçak sertleştirilmiş kasa. Sertleştirilmiş kasa yani Case Hardened'da mavilik ne kadar fazlaysa o kadar, e, para getiriyor, o kadar kar yaptırıyor bize. Ya kar yaptırıyor demeyeyim de fiyatı artıyor bıçağın. E, benim de pek bilgim yoktu. Yani birkaç kez yapmıştım bu Case Hardened trade'lerini. Ama bunu almam benim için bayağı iyi oldu. Çünkü hem işleyişini öğrendim. E, ne kadar fiyat biçeceğimi, nasıl fiyat biçeceğimi öğrendim. Bunun da videosu gelecek bu arada ayrıyetten. Çok da iyi kar yaptırdı ve oynaması da acayip keyifliydi. Ya görüyorsunuz mavi tip var. Hani yüzde kırk maviliği var bunun. Bir, e, kelebeğin ucu da mavi olduğu için yani güzel fiyattan sattım. E, çok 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 düşük fiyattan da almıştım. Float da sıfır yirmi dokuz, hani çok kötü bir float da değildi. O yüzden yani bir hafta sürmedi herhalde. iki üç günde satıldı diye hatırlıyorum. Bunu bin yüz doksan altı dolardan alıyorum. bin üç yüz kırk dolardan satıyorum. Yani neredeyse yüz kırk yüz otuz dolar kar yaptırıyor bize. Ki <laughs> yani karımın çoğu bu kelebekten olabilir. Neyse, ikinci bıçağa geçelim. İkinci bıçağımız kelebek bıçağı mazi. Savaş görmüş sıfır seksen iki float. Float'ı çok kötü. Zaten gördüğünüz gibi de yani baya baya paslanmış, böyle buralarda aşınmalar var. Ee, ama güzel kar ettirdi. Oynaması da bu arada çok keyifliydi. Yani Case Hardened kadar keyifliydi. Lord skin'i benim en sevdiğim skinlerden biri. Bir de fark ettiyseniz bir tık daha high tier, böyle yüksek fiyatlı skinler almaya çalıştım. Hani küçük fiyatlı skinler hem videoda olmasın hem de kar böyle üç beş dolar on dolar olacak. Hani böyle karlar değil de böyle yüz dolarlık toplu bir kar hani. on tane skin alacağım ama bir tane büyük skin alayım diye büyük skinler aldım. Neyse. E, oynaması çok güzel dediğim gibi, keyifliydi. Satması bir tık uzun sürdü. Ama o kadar da böyle sıkıntı etmedi. Yani beş gün altı gün sürdü diye hatırlıyorum. Bunu dokuz yüz iki dolardan alıyorum. dokuz yüz seksen beş dolardan satıyorum. yetmiş dolar kar, yüzde yediye yakın. Çok iyi. Çok güzel. Devam ediyoruz. Pala bıçağı mazi.
sıfır otuz beş float görevde kullanılmış. Yani float'ı çok güzel değil ama çok da bir aşınması yok gördüğünüz gibi, hani savaş görmüşe göre. Ee, yani kolay satıldı. Birkaç günümü aldı. Çok oynamadım skinle, o yüzden bir şey diyemeyeceğim ama mavi skin olduğu için ben mavi skinini çok seviyorum. Yani her türlü keyif verir. Bunu ben yüz yetmiş beş dolardan aldım. yüz seksen sekiz dolardan satıyorum. Yani güzel kar yaptırdı. yüzde altı, yüzde yediye yakın kar. Devam. Dördüncü skinimiz Desert Eagle Print Stream. Görevde kullanılmış sıfır yirmi iki float. Float'u çok güzel. E, stickerları da var. Stickerları da yanlış hatırlamıyorsam dört beş dolar ediyordu total. E, bunu bir arkadaşımızdan aldık. C S iki Türkiye Ticaret Discord'unda. Para lazımdı acilden. Ben de birazcık, e, ucuz fiyat teklif ettim. Ama para lazım olduğu için kabul etti arkadaş. Teşekkür ediyorum ona da buradan. yirmi dokuz buçuk dolardan alıyorum. otuz üç buçuk dolara satıyorum. Yani neredeyse yüzde on ikilik bir kar yapıyorum bundan. Hani düşük bütçeyle başlayabilir miyim vesaire diye soruyordunuz ya siz. Evet, başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hani neredeyse yüzde on ikiye yakın kar ettim ki gayet güzel bir kar. Neyse, devam ediyoruz. Altıncı skinimiz. Göz bebeğim geldi. Bu skin'i hem oynarken çok keyif aldım. Hem de böyle aldığımda çok içime sinen bir skindi. Kelebek bıçağı Şam çeliği az aşınmış. Ama float'ına baktığınızda sıfır nokta sıfır yedi sıfır yedi float. Yani neredeyse fabrikadan yeni çıkmış. Şimdi bunu satan adam float'la hiç bakmıyordu. Float nedir bilmediği için. Bunu normal fiyattan koydu. Bu bıçağın normal fiyatı bin dört yüz dolar. Ben de bunu bin dört yüz dolardan alıyorum zaten. Ama float'ı çok iyi olduğu için ben hiç buna offer falan teklif atmadan direkt aldım. Niye? Float'ı fabrikadan yeni çıkmışa çok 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 yakın. Yani fabrikadan yeni çıkmış fiyatına yakın bir şekilde satılabilir. Ben bunu bin dört yüz dolara alıyorum. bin beş yüz yirmi beş dolara satıyorum. Yani yüz dolara yakın kar yaptırıyor. Dediğim gibi float önemli arkadaşlar. Float'a bakmadan sakın almayın. Yani güzel float ekstra para getirir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Devam ediyoruz. Altıncı skinimiz geldi. Bir göz bebeğim daha. Çok sevdim. Oynarken de çok keyif aldım. Çok aşınmış. Gördüğünüz gibi. E, görevde kullanılmış sıfır otuz sekiz float. Bayağı float kötü. E, ama şöyle bir güzelliği var. Bunun Kızılağ skinlerinde, karambitim yani normal hani bütün Kızılağ skinlerde webler oluyor. Yani bakın şurada gördüğünüz üzere böyle s-, örümcek ağı, heh, örümcek ağları oluyor. Bunların tier bir, tier iki, tier üç gibi mevzuları var. Veya kaç tane olduğu var. Bu web tier bir web arkadaşlar. Yani en iyi weblerden biri. Ben bunu tabi görüyorum. Bu da ana fiyattan, normal market fiyatından satıyor. Adam hiç tier bir web'e ekstra bir, e, fiyat biçmemiş.
Ben bunu bin otuz birden alıyorum. bin yüz dolara satıyorum. elli dolar altmış dolar kar da buradan geliyor. Gayet güzel kar. Dediğim gibi böyle şeyleri bilmeniz markette size avantaj sağlayacaktır. Benim de hani kaç senelik tecrübe. E, o yüzden bunu gördüm, direkt aldım. Kar ettirdi. Güzel oldu. Devam ediyoruz. sekizinci skinimiz StatTrak pala bıçağı kaplan dişi. Fabrikadan yeni çıkmış sıfır nokta sıfır iki float. Float'ı eh yani fena değil. Kaplan dişilerde genelde böyle iki tane sıfır, sıfır nokta sıfır sıfırlı floatlar güzel olarak geçiyor. Çünkü çok fazla var bu skinlerden piyasada. E, ama çok da kötü bir float değil sıfır nokta sıfır iki. Bu skin'i uygun fiyattan alıyorum. Yani StatTrak olduğuna bakmayın. Şimdi StatTrak bıçaklar normal bıçaklara göre daha, e, zor satılıyor. Alıcısı da daha az oluyor. E, ama bu bıçağı çok ucuzdan aldığım için güzel kar ettirdi. Hani beş altı gün bekletti beni ama çok da sıkıntı etmedi. Ben bunu iki yüz elli sekiz dolardan alıyorum. iki yüz yetmiş beş dolara satıyorum. Yani yaklaşık sanırsam on beş dolara yakın kar mı ettiriyor? E, hesaplayamadım şu an kafadan. on iki dolar aynen. on iki dolara yakın kar ettiriyor. yüzde beş karımızı yapmışız. Güzel. Devam. StatTrak A K kırk yedi Asimov fabrikadan yeni çıkmış sıfır nokta sıfır altmış beş float. Float cap'i var bunun arkadaşlar. Yani float'ı sıfır nokta sıfır sıfıra kadar uzanmıyor. E, o yüzden float'ına çok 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 kötü diyemeyeceğim. Yani normal bir float. E, Asimov için, A K Asimov için. Yani bunu gayet iyi fiyattan alıyorum. Gayet güzel bir fiyata satıyorum ama bir, bir tık uzun sürüyor. Bir hafta vesaire sanırsam sürmüştü. Bir hafta mı sekiz gün mü satmam. E, ama yine de güzel kar ettirdi dediğim gibi. dört yüz dolardan alıyorum. dört yüz kırk dolara satıyorum. Yani neredeyse yüzde sekize yakın bir kar ettirmiş ki gayet güzel. Devam. Bayonet Şam Çeliği. Görevde kullanılmış sıfır on yedi yedi float. Float'ı çok güzel görevde kullanılmışa göre o yüzden ben bunu bir tık, e, ekstra para vererek aldım. Hani tam böyle buy order fiyatını almadım. Birazcık daha para verdim. E, niye? Float'ı çok güzel. Daha yükseklere satabilirim. Ben bunu iki yüz seksen dolardan alıyorum. iki yüz doksan yedi nokta iki dolara satıyorum. Yani yüzde altıya yakın sanırsam kar ediyorum ki gayet güzel. Hani float'ının yüksek olması da, e, hem satmamda daha bana avantaj veriyor hem de ekstra fiyat koyabiliyorum. Gayet iyi. Devam. on birinci skinimiz U S P S Kill Confirmed. U S P S'te en sevdiğim skin budur. E, fabrikadan yeni çıkmış. sıfır nokta sıfır altmış dokuz float. Float'ı çok kötü. Yalan yok. Buy order'dan aldım. Ama yine de o kadar kar ettirmedi. yüz seksen sekiz dolardan alıyorum bunu. yüz doksan dört dolara satıyorum. Yani dediğim gibi çok ekstra bir şey yok. Ama yine de kar kardır diyoruz. Devam ediyoruz. on ikinci skinimiz M dört A bir S Ormana Hoş Geldin. Eskimiş. sıfır kırk float'ı var. Float'ı ortalama. Ne kötü ne iyi. Ee, bunu gayet güzel bir fiyattan alıyorum. Buy order fiyatından alıyorum. Ve oynaması acayip keyifliydi. Yani benim en sevdiğim M dört A bir S skinlerinden biri. Ki çok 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 pahalı. Ee, hani eskimişi bile yani altı yüz otuz üç dolara mal oldu bana. altı yüz otuz üç dolardan alıyorum yani.
yedi yüz dolar civarına sattım. Hani yüzde sekiz kar ettirdi bana. Ki gayet iyi bir kar. Oynaması da çok keyifliydi. İyi ki almışım diyorum. Ee, büyük ihtimalle tekrar param olduğunda M dört A bir S ormana hoş geldiğinde tekrardan böyle bakmak isteyeceğim. E, çünkü hani hem satılıyor skin hem uygun fiyattan alabiliyoruz. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, bir aylık trade'lerimi size gösterdim. E, bu trade'lerimden d-, tabii daha fazlası var. E, çünkü on dolarlık, on beş dolarlık küçük trade'ler de yapıyorum. E, Discord'da satmak isteyen arkadaşlar oluyor küçük skinleri de. Alıyorum normal buy order fiyatına. Onları koymak istemedim. Hani çünkü onlar bir tık daha düşük bütçe klasmanına giriyor. Onlar için belki ayrı bir video yaparım. Düşük bütçe isteyenler de vardı hem YouTube yorumlarında. Bilmiyorum, ona bakacağız. Neyse. Ben size aylık ne kadar kar yaptığımı vesaire vesaire hepsini anlatayım. Sonra bir ufaktan market analizi de atarız. Bu videoyu kapatırız. Öncelikle totalde altı bin beş yüz dolarlık item almışım bir ay içinde. Ve totalde sattığım yedi bin yetmiş yedi dolar. Kesinti sonrası altı bin dokuz yüz otuz altı dolarlara kadar düşüyor. Yani net karımız dört yüz otuz altı dolar ki gayet iyi. Hani neredeyse kaç? on sekiz bin T L yapıyor ki bu da hani bir askeri ücret gibi. Yani çok da uğraşmıyorsunuz, yandan side hustle. Yandan yapabileceğiniz bir iş. Bence gayet karlı. Bir de ana param da o kadar yüksek değil. Yani çok yüksek bir meblağla yapmıyorum. Ana param üç bin dolardan üç bin dört yüz dolarlara yükseldi. Yani ana paramı yüzde on üç civarı katladım. Ki aylık yüzde on üç kar bence çok çok iyi. Hani tam istediğim karlar bunlar benim. Neyse. Ee, Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü son videoda söylememişim bunu ve abone, like gelmemiş neredeyse. Bu videoya rekor seviye bir like bekliyorum yani lütfen arkadaşlar. Hem bana motivasyon olsun hem de sponsorla neyse. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Discord'a gelmeyi unutmayın. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Bay bay.